Değerli dostlar, peki Bursa'dan gider Somuncu Baba. Nereye gitmiştir? Şimdi değerli dostlar, kaynakların çoğu direkt Aksaray'a gittiği şeklinde veriliyorsa da değerli dostlar, bir türbesi de Kütahya Tavşanlı'da yer alıyor. Ekmekçi Dede Türbesi diye Tavşanlı'da bir türbe var. Görelim görselimizi. Bakın Tavşanlı Belediyesi'nin bir konferans daveti olmuştu değerli dostlar. Çanakkale ile ilgili konferans vermeye gitmiştim. Orada ziyaret etmiştim Tavşanlı Tunçbilek yolundaki bu türbe. Ekmekçi Dede Türbesi diye biliniyor. Ve bizim bildiğimiz Somuncu Baba ile irtibatlı gösteriliyor. Hatta bir kerametinden bahsediyor. İşte Somuncu Baba'nın buraya geldiğinde çobanlık yaptığı ve işte bir kadının ineğinin dönmediği şeklinde şikayet ettiği, Somuncu Baba'nın da o ineği aradığını, kadının da onu gizlice takip ettiğini, inekle Somuncu Baba'nın hatta konuştuğunu, ineğin de işte ben erken gittiğimde benim sütümü sağıyorlar, işte yavruma süt kalmıyor şeklinde, daha fazla otlamak için kaldığı şeklinde Somuncu Baba'yı ifade ettiğini ve bu şekilde kadının da Somuncu Baba'nın yine buradaki sırrını başkalarına da bildirmesi üzerine Somuncu Baba'nın yine buradan gittiği şeklinde. Ama Tavşanlı halkı Somuncu Baba'nın orada vefat ettiği, dolayısıyla böyle bir türbesinin olduğu şeklinde de bir görüşe sahipler. Ekmekçi Dede diye yine hatta buraya geldiklerinde ekmek getirip halka dağıtıldığı ifade ediliyor. Peki Somuncu Baba'nın türbesinin nerede olduğu ile ilgili iki farklı önemli görüş vardır. Aksaray'da mıdır, Darende'de midir? Önce Aksaray kısmını inceleyelim. Aksaray'a gidelim. Diğer görselimizde. Değerli dostlar, Aksaray'da büyük bir kabristan vardır. Dar-ı Ervah denir. Ruhların yeri anlamına gelir. Hatta bu kabristanla ilgili Evliya Çelebi Seyahatnamesi'nde buranın çok önemli bir maneviyat mekanı olduğunu ifade eder. Hatta işte dünya yüzeyindeki üç önemli büyük kabristandan birisinin işte Medine'deki Cennetül Baki kabristanı, diğerinin Cami Sagir kabristanı Şam'da Dımaşk'tadır, Emeviye Camii yakınındadır. Orası olduğunu ve üçüncü olarak da bu kabristan olduğunu Evliya Çelebi ifade eder. Ve yine Evliya Çelebi bu kabristanda 7000 evliyanın yattığını, mübarek gün ve gecelerde buraya nurların yağdığını, bu kabristanı ziyaret edenin kederden, tasadan kurtulacağını ifade eder. İşte bu Dar-ı Ervah kabristanı içerisinde Somuncu Baba'nın değerli dostlar bir mescidi, çilehanesi ve türbesinin olduğu yer mevcuttur. Görelim diğer görselimizde. 19 nolu görselimizde orada Somuncu Baba'nın küçük bir mescidi, Somuncu Baba adına yapılmış olan bir mescit yeri vardır değerli dostlar. Bu mescidin yanında Somuncu Baba Mescidi yazar Osmanlıca olarak orada. Yanında da Somuncu Baba'nın türbesi, açık bir türbe şeklinde kabirlerin olduğu yer vardır. Görelim diğer görselimizde. Somuncu Baba'nın kabriyle ilgili düzenlemeler yapıldı. Mezar taşları yenilendi değerli dostlar.
Mezar taşında ön yüzünde işte Osmanlıca, arka yüzünde Türkçe olarak da orada yatanın Somuncu Baba ve yakınları olduğu şeklinde ifade edilmiş. Görelim mezar taşını yakından 21 nolu görselde. Bu görselde burada yatanın değerli dostlar Arif Billah Somuncu Baba olduğu ifade ediliyor. Ve Somuncu Baba'nın ismi de Şeyh Hamid-i Veli Aksaraylı olarak, Aksaraylı olarak ifade ediliyor. Somuncu Baba'nın asıl adı Şeyh Hamid-i Veli ya da Şeyh Hamidüddin Aksaray şeklinde ifade edilir. Ekmekçi Koca, Somuncu Baba gibi lakapları vardır. Somuncu Baba'nın kabrinin burada olduğu ifade ediliyor. Yine bir çilehanesi var orada değerli dostlar. Aksaray'da ziyaret etmiştim. Aşağıya doğru inilir çilehanesine, görelim görselimizde. Merdivenlerle inilerek bir diğer görselimizi rejimizden rica edelim. Çilehanesine merdivenlerle inilir. Küçük bir odacık şeklindedir değerli dostlar. Bu şekilde inilir. Mütevazi bir çilehane yine değerli dostlar. Burada inzivaya çekildiği, çile doldurduğu, nefsini terbiye ettiği ifade edilir. İçeriden görselimizi de görelim. Diğer görselimizde. Ve değerli dostlar, Aksaraylılar Somuncu Baba Hazretleri'nin Aksaray'da yaşadığı, Aksaray'da türbesinin olduğu, Aksaray'da bu çilehanesinin bulunduğu, Aksaray'da Hacı Bayram Veli yetiştirdiği ve dolayısıyla Aksaray'la irtibatlı olarak ifade ediyorlar. Darende ile ilgili iddiayı pek kabul etmiyorlar ve Somuncu Baba'yı bu noktada sahipleniyorlar. Bu arada Somuncu Baba'nın bir oğlunun kabri var Aksaray'da. Yusuf Hakiki Baba diye de bilinen Yusuf Hakiki ismindeki bir oğlu. Diğer görselimizi görelim. Yusuf Hakiki Baba önemli yine bir maneviyat büyüğü ve değerli dostlar bu şekilde Aksaray'da türbesinin olduğu bir yer var. Türbesinin içerisinden görselimizi de görelim. Yusuf Hakiki Baba'nın divanı vardır, şiirleri vardır ve yetiştirdiği önemli talebelerindendir Somuncu Baba'nın. Fakat Somuncu Baba bakın halifeliği, yani kendisinden sonra irşat görevini oğlu Yusuf Hakiki'ye vermez. Hacı Bayram-ı Veli'ye verecektir. Ve Yusuf Hakiki bir noktada bir sistemle, küçük bir sistemle niye bana vermiyorsun ki halifeliği der. Ben hem senin yanında yetiştim hem oğlunum der. Hatta der ki padişahlar bile oğluna saltanatı devrederken sen niye oğluna vermek istemiyorsun der. Bunun üzerine Somuncu Baba işin liyakata göre verilmesi gerektiğini, işin ehline verilmesi gerektiğini, layık olanlara bu işin devredilmesi gerektiğini güzel bir örnekle ifade edecektir. Diğer görselimizi rejimizden rica edelim. Uzunca bir metinden idareye layık olmakla alakalı. Der ki ben bu noktada Hacı Bayram'ı daha uygun görüyorum der ve der ki evladım Hazreti Hüseyin Kerbela'da aile efradıyla susuzluktan yanarken Güneş etrafı cehennem gibi yaktığı bir öğle vaktinde çadırın önüne çıkar. Kumları avuçlayarak ellerini yıkar. Bu sırada kendisine üzüntüyle bakan kölesinin Yezid'e biat etseydi de bu sıkıntıyı çekmeseydi acaba ne olurdu şeklindeki kalbi düşüncesi ruhuna akseder. Manalı manalı kölesine bakarak Hazreti Hüseyin der ki, muhakkak ki bizim Yezid'e biat etme işimizin saltanat düşüncesiyle bir alakası yoktur. Babadan oğula kalan devlet dedemiz Hazreti Peygamber'in sallallahu aleyhi ve sellem'in gösterdiği yola aykırıdır. Biz Yezid'e biat edersek İslam'ın en büyük direklerinden biri olan seçim yollu idareyi temelinden sarsmış ve sıfat saltanatını yaşatan idareye yeniden kudret kazandırmış oluruz. Halk seçsin. Yezid değil kim olursa olsun itaat ederiz der ve sonra ellerini yıkamak için avucunda tuttuğu kumları göstererek Kerbela'da her kum zerresi şahit olsun ki her devirde bizim mücadelemizi anlayıp ona katılan bizdendir diye yemin eder. Şeyh Hamid-i Veli Hazretleri sözünün burasında oğlu Yusuf Hakiki'yi omuzlarından okşayarak der ki, işte evladım, hakikat budur. Gönlümüzde evlad-ı iyalimizin sevgisi ziyade olsa da biz idareyi layık olana teslim ederiz. Her şeyin yerli yerinde olması gerektir. Elması kuyumcunun örsüne, bakırı sultanın tacına oturtan cehaletten daima sakın, mahir bir okçuyu hamama tellak yapıp mahir bir bilgini kuyudan su çekmeye mahkum edecek şekilde gelişen emniyet, devletler daima çökmüşlerdir. Bunu böyle bil der. Evet, çok önemli idare ile alakalı işin ehline verilmesi gerektiğini, oğlun da olsa, yakının da olsa onu tercih etmek değil, layık olan kişiye işine devredilmesi gerektiğini güzel bir şekilde nasihat eder. Ve Yusuf Hakiki babasından bu dersi de aldıktan sonra Hacı Bayram Veli'ye teslim olacak. Onun yanında yetişecek. Babasının vefatından sonra da ondan irşat ve icazet diplomasını alacaktır. Yusuf Hakiki Aksaray'da vefat etmiş ve değerli dostlar Aksaray'da türbesi var. Ve Hacı Bayram Veli dedik. Ona hilafeti verdi. Peki Hacı Bayram Veli kim? Diğer görselimizi rejimizden rica edelim. Hacı Bayram Veli Camii ile ilgili. Değerli dostlar, Hacı Bayram Veli asıl adı Numan'dır. Ankara'nın en önemli ziyaret noktasıdır Hacı Bayram Camii ve Türbesi, bilirsiniz. Ve asıl adı Numan'dır. Numan bin Ahmet'tir. Ahmetoğlu Numan demektir. Bir müderris idi. Yani medrese hocasıydı. Ve bakın Somuncu Baba'ya talebe oldu. Müderrisliği bıraktı. Somuncu Baba'nın yanında yetişti. Ondan icazet diploma aldı. Hatta Somuncu Baba'nın 1412'de vefatında onun cenaze namazını kıldırdı.
Bakın çok ilginçtir. Bursa'mızda 1429'da vefat eden Emir Sultan Hazretleri'nin cenazesini de Hacı Bayram Veli Hazretleri kıldıracaktır. Somuncu Baba'nın cenazesini de Hacı Bayram Veli kıldıracaktır. Ve hatta yanlarında değildir. Onların vefat edeceğini anlayarak yola çıkmış ve cenazelerine katılmış ve manen bakın onların vefat edeceğini anlamış ve cenaze namazlarını kıldırmak onlara nasip olmuştur. Vasiyetleri öyledir zira. Ve değerli dostlar, Hacı Bayram Veli'nin türbesini de görelim. Hacı Bayram Veli bu arada bir bayram günü Somuncu Baba ile karşılaştığı için ona bayram lakabını vermiş. Beraber hacca gidip geldikleri için de Hacı Bayram demiştir. Hacı Bayram Veli'nin asıl adı Numan, bir noktada unutulmuş. Ankara'daki bu türbesi en önemli ziyaret noktalarındandır. Bu arada Hacı Bayram Veli çok sayıda talebe yetiştirmiştir. Akşemseddinler, Akbıyık Sultanlar, Hızır Dedeler, Yazıcıoğlu Mehmetler, Eşrefzade Abdullah Rumiler çok önemli zatların bakın Hacı Bayram Veli'den hilafet aldığını, icazet aldığını biliyoruz. Osmanlı'nın manevi iklimine çok önemli katkıda bulunan Hacı Bayram Veli'nin hocasının da Somuncu Baba olduğunu bir daha ifade etmiş olalım. Bu arada gelelim Darende ile ilgili kısma. Evet, Aksaraylılar türbesi bizde diyor Somuncu Baba'nın, ama Malatya Darendeliler de ısrarla türbesi bizde, belgeler ışığında Somuncu Baba'nın türbesinin olduğu yer Malatya Darende'dedir diyorlar. Görelim efendim. Darende ile ilgili külliyeyi görelim öncelikle. Bakın Darende'de, burası nasip olmadı değerli dostlar, henüz daha gidemedim. Diğer Aksaray'daki olsun, Tavşanlı'daki türbesini ziyaret etme imkanım oldu. İnşallah en yakın zamanda nasip olur. Çok güzel bir külliye yapılmış buraya. Somuncu Baba'nın türbesinin etrafına değerli dostlar. Somuncu Baba Vakfı, Es-Seyyid Osman Hulusi Vakfı, Hulusi Efendi Vakfı buranın bakımını, görümünü sağlıyor. Çok sayıda ziyaretçi buraya akın akın geliyor. Diğer görselimizde türbenin kısmını görelim. Somuncu Baba'nın türbesinin olduğu yer değerli dostlar. Burada bakın bir kayanın dibinde yedigen bir kubbe altında yer alıyor. Yedigen olmasını işte Fatiha'nın yedi tefsirine, cennetin değerli dostlar yine yedi kapısı olmasına gibi yorumlamalar yapılabiliyor. Bu arada burası çok güzel bir nehir kenarı olduğu ifade ediliyor. Tohma diye bir çayın kenarında. Diğer görselimizi görelim. Bir tabiat güzelliği gece bu şekilde yansıyor. Diğer görselimizde nehri görelim. Bu Tohma çayı kenarında bir vadi içerisinde Darende'de değerli dostlar Somuncu Baba'nın türbesinin etrafına pek çok yapılar, günümüzde yeni büyükte bir mescit inşa edilmiş. Ve bu arada türbenin önünde bir havuz olduğu ifade ediliyor. Havuzun görselini görelim. Diğer görselimizde.
Bu havuzda balıklar var. Yenmediği, kutsal kabul edildiği ifade ediliyor. Hatta asker balıklar diye bazı hikayelerde ifade ediliyor. Şanlıurfa'daki Balıklı Göl'deki balıkların benzerindeki balıklar burada yer alıyor değerli dostlar. Serbestçe gezdiği bu göl, bu havuz içerisinde ifade ediliyor. Peki türbenin içerisindeki Somuncu Baba'nın sandukalarını görelim. Türbenin içerisine girelim. Değerli dostlar, bu bakın Somuncu Baba'nın türbesinin de olduğu bu kısımda iki tane sanduka var. Somuncu Baba'nın yanında oğlu Halil Taybi'nin sandukası yer alıyor. Somuncu Baba'nın bir oğlu Yusuf Hakiki Aksaray'da bırakarak diğer oğlu Halil Baba ile Halil Taybi ile Malatya Darende'ye gittiği, orada vefat ettiği şeklinde Darendeliler bunu ifade ediyorlar ve sonra da oğlu Halil Taybi de vefat edince yanına gömülmüştür şeklinde ifade ediliyor. Değerli dostlar, Somuncu Baba'nın bu türbesinin dünyaca tanınmasında ve buraya akın akın insanların ziyaret etmesinde etkili olan çok önemli bir yine alim zat var. Es-Seyyid Osman Hulusi Efendi. Onun görselini rejimizden rica edelim. Somuncu Baba'nın bakın sandukası başındaki bu görseldeki kişi yaklaşık 45 yıl değerli dostlar Somuncu Baba Camii'nde imamlık yapmış ve burada hizmet etmiş. Yine Darende'de pek çok vakıfların, derneklerin oluşmasına vesile olmuş. Çok büyük hayırseverliklere imza atmış olan Es-Seyyid Osman Hulusi Efendi'dir. 1990 yılında vefat etmiş değerli dostlar. Somuncu Baba'nın torunlarındandır, aynı zamanda Seyyid'dir ve Somuncu Baba'nın 12. kuşak torunu olduğu ifade edilir. Günümüzde de onun oğlu Hamideddin Ateş Seyyid Osman Hulusi Efendi Vakfı'nı ve buradaki ziyaret noktalarının bakımını gerçekleştiriyor. Seyyid Osman Hulusi Efendi'nin kabri de Somuncu Baba'nın türbesi yanında değerli dostlar. Diğer görselimizde görelim. Somuncu Baba'nın bu mescidini ziyarete gelindiğinde burada Seyyid Osman Hulusi Efendi'nin kabrini diğer yakınlarıyla beraber burada ziyaret edebilme imkanı var. Evet.